Züleyha, hiç bırakmak istemiyorum seni. Sensiz uyumak istemiyorum.
Ben de. Bir an bile artık ayrı kalmak istemiyorum senden. Gideyim artık.
Biraz daha kal. Az kaldı Züleyha. Her sabah senin yüzünü görerek uyanmama az kaldı. Az kaldı Züleyha.
Siz aranızda konuşurken yanlış anlamış savcı bey. Müjgan Hanım mı sizi vurdu dedi. Hayır dedim.
Vallahi ben seni anlayamıyorum Züleyha. Niye sen doğruyu söylemedin kızım?
Hapse girmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çocuklarından ayrı kalmanın ne demek olduğunu iyi biliyorum. Hiçbir annenin böyle bir şey yaşamasını istemem.
Züleyha. Uyumadın mı kızım sen?
Hünkar Hanım, uyumamışsınız siz de.
Ben dışarıdaydım. Şimdi geldim.
Gülten'e bakmaya gittim. Sabah Adnan'ın mamasına yumurta koymasın diyecektim de uyumuş.
Anladım. Sabah ben söylerim, merak etme.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.